Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekiyorum. Biraz heyecanlıyım. Ee, sizlere e, saçla ilgili bazı tavsiyelerde bulunacağım. Bu benim için uzun bir deneyim oldu. Yani saçla ilgili bayağı bir tecrübem var. Yaklaşık beş senedir kullanmadığım ürün kalmamıştır. Pardon. Ve size gerçekten işe yarayan, şu saçları güçlendiren, hacimlendiren, çabuk uzatan bazı yöntemlerden bahsedeceğim. Yalnız ön kamerayla <laughs> çektiğim için biraz kötü çıkabilir. Neyse, önemli olan sizin dinlemeniz ve faydalanmanız. Birincisi mükemmel bir şey. Mükemmel. Isırgan otu. beş altı bardak suyu tencereye, tavaya koyuyorsunuz. İçine bir tutam, bir kaşık, bir e, yemek kaşığı ısırgan otunu atıyorsunuz. Onu öyle kaynatıyorsunuz. Sonra çıkarıyorsunuz abi. Soğumaya bırakıyorsunuz. Fazla soğumasına gerek yok. Ilık olsa da olur. Bunu duştan önce yapıyorsunuz, banyodan vesaire ya da saç yıkamadan önce. O ılımış, leğende ılımış suya saç uçlarınızı önce bir sokuyorsunuz. Hani önce bir onun içinde böyle saçlarınızı ıslatın uçlarını. Bayağı bir vitaminini alsın. Sonra tüm saçınıza döküyorsunuz. Ve öyle e, bir, bir buçuk saat bekletiyorsunuz. Sonra duşunuza giriyorsunuz, banyonuza. Çıktığınızda zaten hemen bir saçlarda bir hacimlenme, e, bir önceki banyolarınıza göre ya da duşlarınıza göre çok daha hacimli bir şekilde çıkıyorsunuz. Kuruttuktan sonra fark ediyorsunuz. Zaten şampuanınızı alıp saçınızı yıkadığınızda da o kalınlaşmayı hissediyorsunuz. Bunu haftada bir yaparsanız ve düzenli olarak kullanırsanız iki ayda zaten sonuçlarını görmeye başlayacaksınız. Ben gör-, gördüm çünkü iki ayda. altı ayda da kesin mükemmelleşir diye umuyorum. İkinci önerimse e, yaban, e, yok pardon, çam terebenti karıştırdım. <laughs> Çam terebenti, çam terebentin yağı, umarım doğru söylüyorumdur. Ee, öyleydi galiba. Ondan alıyorsunuz. Her yerde var. Aktarlarda bulabilirsiniz. Fiyat olarak da gayet uygun. Alıyorsunuz. Her şampuanınıza, kullandığınız şampuanınıza bir çay kaşığı atıyorsunuz. Zaten inanılmaz ağır bir kokusu var. O saça mükemmel gelen başka bir örnek. Şampuanınız bittikçe diğer şampuanınıza böyle bir kaşık bir kaşık atıyorsunuz. Çok iyi geliyor. Ee, üçüncü önerimse badem yağı. Badem yağı da gerçekten efsane bir formül saç uzatmada ve güçlendirmede, hacimlendirmede. Ve yanan saçlara da çok iyi geliyor diye biliyorum. Çevremde saçlarını sarıya boyayıp falan filan yakan insanlar oldu. Kullanınca çok memnun kaldı. Badem yağını duştan önce atıyorum. Pazar günü evdesiniz. Bunu da haftada bir uyguluyorsunuz. on iki gibi saçlarınızın uçlarına ve diplerine masaj yaparak arkadaşınız, anneniz, babanız vesaire evdeki herhangi biri de uygulayabilir bunu.
Oh, heyecanlıyım biraz. <laughs> Hızlı konuşuyorum. Herhangi biri de uygulayabilir. Saç uçlarınıza ve diplerinize uyguluyorsunuz. dört beş saat falan bekletin bence. İyice o yağı çeksin. Ya da siz bilirsiniz, bir saat de bekletebilirsiniz. Beklettikten sonra duşunuza giriyorsunuz. İnanılmaz faydalı bir formül bu da. Ee, son olarak şampuan önerisine geleceğim. Ee, gerçekten üzüldüğüm bir şeyden bahsedeyim. Kerastase ürünlerinden. Ya, çoğunuz biliyordur. Özellikle şu saçı hacimlendiren yeşili falan. Onlar kesinlikle yalan dolan. Yani yalan dolan derken fayda görür müsün? Görürsün. Gö- e, genellikle kuaförler öneriyor bunu. Faydasını kesinlikle görürsünüz. Ama bu yapay bir fayda. Hani saçınızı yapay bir hacimlendiren bir şey. Yapay hacimlendirme sağlıyor saçınıza. E, kesinlikle kalıcılığı yok. Kalıcılığı yok derken şampuanı bırakırsın. Saçının başlamadan ön-, o şampuana başlamadan önceki halinden çok daha sönük olduğunu görürsün. Çok üzücü bir şey. İçindeki, e, silikon vesaire böyle birçok şey var. Katkı maddesi var. Hiç gerek yok o kadar para verip öyle gereksiz bir şampuan kullanmaya gerçekten. Ben, benim size önerim, e, kendi şampuanınızı hani e, uzun süredir bir şampuan kullanıyorsanız onunla bu yöntemleri uygulayın. Yine katkısı olacaktır. Ama eğer sen bana çok güzel bir şampuan öner diyorsanız gerçekten önerebileceğim efsane, mükemmel şampuan Ee, <coughs> organix biotin collegen şampuanı. Böyle mor bir şampuan. Gratislerden alabilirsiniz. Ee, kırk T L gibi bir fiyatı var. kırk kırk beş. Gratis indirimine ge-, denk geliyor mu? İndirimde fiyatı, e, ucuzluyor mu bilmiyorum. Öyle olursa çok daha güzel olur sizin için. yirmi lira gibi komik bir fiyata alabilirsiniz. Ucuz. Ee, saçlarınıza mükemmel gelen bir şampuan o. Yani mükemmel şampuan ya. Başka bir şey demiyorum. Çok harika bir şampuan. Bence sizin saçlarınıza çok güzel gelecek o şampuan. Onu kullanın. Dediğim gibi badem yağı, çam tereventine bir damla, bir çay kaşığı şampuana, ısırgan otu ve organix biotin collegen. Bunlar gerçekten bu formüller saçlarınızı çok eskisine göre çok daha hacimlendirecektir. Farkı hemen anlayacaksınız, göreceksinizdir. Ben gördüm çünkü. Benim saçlarım çok incelmişti, çok kötü olmuştu. Şu an kendine gelmeye başladı ve uzamaya da başladı. Çabuk uzamaya.
Onun dışında saç kremi kullanmamanızı öneririm ama boyalı saçlar oluyor vesaire. Hani çok katı, sert saçları olanlar oluyor. Onlara da benim tavsiyem üzüm özlü şampuanlar kullanmaları. Yani benim üzüm özlü kullandığım, ay şampuan demişim ya şu an var ya <laughs> gittim ben iyice. Üzüm özlü şampuan değil, üzüm özlü saç kremleri kullanmanızı öneririm. İyi geliyor bence. Argan yağı formülü falan olabilir. Ama dediğim şeyleri uygularsanız hemen sonucu göreceksiniz. Çok fayda edecek. Yani bunun en başında gelen şey de şöyle diyeyim. Hiçbirini yapmayacaksanız da o ısırgan otunu o saça uygulayın. O ısırgan otunu gerçekten uygulayın. Çünkü en efsanesi o. Benim saçıma en çok iyi gelen şey o oldu. Onu kesin uygulayın hiçbirini yapmayacaksanız da. Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım faydalı olabilmişimdir size ya da olacağımdır. Kullanırsanız e, mutlu olurum. Saçlarınıza iyi gelirse mutlu olurum. E, faydalı olduğum için. Bundan sonraki videolarımda da makyaj önerileri vesaire yapabilirim. Sizin cildinize iyi gelecek, saçlarınıza falan iyi gelecek şeylerden bahsedebilirim. Görüşmek üzere.